Ormanın Kalbindeki Sırlar, Bölüm üçüncü. Gece Işıldayan Çiçek. Karakterler. Lina, on bir. Doğayla derin bir bağ hisseden, sessiz ama güçlü bir kız. Aras, on iki. Meraklı ve bilgili, her zaman yeni şeyler keşfetmeye hevesli. Zoe, on. Hayal gücü güçlü, sezgileriyle liderlik yapabilen bir kız. Bartu, on üç. Sağduyulu, koruyucu ve grup için güvenli bir liman. Bir gün ormanın derinliklerinden gelen bir rüzgar dört arkadaşın peşinden sürüklendi. Havanın kokusu farklıydı. Her şey bir şeylerin değişeceğini fısıldıyordu. Bu his özellikle Lina'yı etkileyip geceyi beklemek zorunda bırakmıştı. O gece Lina yine garip bir rüya gördü. Gecenin karanlığında parlayan bir çiçek görünüyordu. Çiçeğin etrafında renkler dans ediyordu ve her biri ona bir şeyler anlatıyordu. Bu sıradan bir çiçek değildi. Parlıyor, konuşuyor ve büyüyordu. Ertesi sabah Lina diğer arkadaşlarına rüyasını anlatırken gözlerinde bir parıltı vardı. "Bu gece o çiçeği bulmalıyız," dedi. "O çiçek bana bir şey söylüyordu." Bartu her zamanki gibi sakin bir şekilde düşündü. "Evet, bu çiçeği bulmalıyız ama dikkatli olmalıyız. Orman her zaman nazikçe yol göstermez." Aras haritayı inceledi. Burası en karanlık ormanın içi. Her şeyin gizli olduğu yer. Eğer bir çiçek varsa bir sır vardır. Zoe heyecanla atıldı. "Beni takip edin. Bence bu çiçek çok önemli." Ve böylece geceye doğru bir yolculuk başladı. Orman gitgide kararmaya başladı. Ama bir şey vardı. Ağaçlar daha önce hiç olmadığı kadar sessizdi. Ay sadece ince bir hilal olarak gökyüzünde asılıydı. Gecenin karanlığında bir huzur vardı. Gecenin ilerleyen saatlerinde Zoe bir ışık parıltısı gördü. "Orada!" diye bağırdı. Herkes hızla o yöne koştu. Işıldayan bir çiçek diğer bitkilerin arasında duruyordu. Ama bu çiçek geceye meydan okurcasına parlıyordu. Lina çiçeği dikkatle inceledi. Çiçek görünüşte herhangi bir çiçek gibiydi ama ışığı sanki bir yıldızdan geliyordu. Üzerindeki yapraklar gümüşü bir parlaklıkla ışıltılar saçıyordu. Bir şey fark etti. Çiçeğin etrafındaki hava farklıydı. O an çiçek Lina'nın dokunuşuyla bir ses çıkardı. Düşünceleri rüzgar gibi geçti.
Bu çiçek, bu ormanın kalbinden gelen bir mesaj, dedi Lina. Bize bir şey anlatıyor ama anlamamız için doğru şekilde yaklaşmalıyız. Aras her zaman olduğu gibi sembolleri anlamak için eğildi. Çiçeğin köklerinden başlayarak yapraklarının ucuna kadar bir desen vardı. Bunu biliyorum, dedi. Bu bir harita. Çiçek bizi bir yere yönlendiriyor. Bartu dikkatlice haritayı inceledi. Bu ormanın en derin yerlerine giden bir yol. Ama oraya gitmek bizi tehlikeye sokabilir. Zoe bir adım öne çıktı. Ama bu çiçek bize yardımcı olmalı. Bizi doğru yolda tutacak. Ve hepsi kararlarını verdi. Yolculuk gece boyunca devam etti. Yavaşça çiçeklerinin ışığı onların önünde yolu aydınlattı. Orman derinleşmişti ancak ışık onlara cesaret veriyordu. Bir süre sonra ormanın derinliklerinde büyük bir kaya duvarına ulaştılar. Aras duvarın etrafında döndü. Burada bir geçit olmalı, dedi. Ama bu kayanın bir sırrı var. Zoe etrafına bakarken bir şey fark etti. Bakın, burada başka bir ışık var. Bir kaya bloğunun yan tarafında, tam çiçeğin ışığının altında bir sembol görünüyordu. Bu, çiçeğin içindeki sembolün aynısıydı. Bartu elini sembolün üzerine koydu, hemen kaya hareket etmeye başladı. Bir geçit açıldı. Geçitte ilerlerken kayaların arasındaki suyun sesi duyulmaya başladı. Derin bir mağaraya geldiler. İçeride sadece ay ışığı ve çiçeklerin parıltıları vardı. Lina, bu ormanın kalbi, dedi. Burası çiçeğin geldiği yer. Burada saklı olan bir güç var. Birden mağaranın ortasında başka bir ışık belirdi. Bu sefer çiçekten daha büyük bir şey vardı. Büyüleyici bir ağacın gövdesi parlayan yapraklarla doluydu. Her bir yaprak bir yıldız gibi parlıyordu. Aras ağacın dibine yaklaştı. Bu ağaç, ormanın kalbini koruyan ağacın ta kendisi. Bütün sırlar burada saklı. Zoe hayranlıkla baktı. Ve bu çiçek bizim ormanın gerçek gücünü anlamamıza yardımcı oldu. Bartu sessizce başını salladı. Bütün orman birbirine bağlı. Bizim görevimiz de bu sırları açığa çıkarmak. Çiçeğin parıltısı bir kez daha ışıldayarak göğe doğru yükseldi. O an hepsi bir şey fark etti. Ormanın gücü sadece keşfetmeye cesaret edenlere aitti. Masalın mesajı: bazen en parlak ışıklar en karanlık gecelerde bulunur.
Gerçek gücü keşfetmek için cesaret ve sabır gerekir. Ve orman kalbini açanlara hep yol gösterir. Gece ışıldayan çiçeğin sırrı daha yeni başlıyor. Yolculuğumuza devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.